Arkadaşlar, bugün odamdayım. Her zamanki gibi. Zaten bir videom var. Her zamanki gibi öyle. Koltuğumda oturuyor. Yapsam bilmiyorum. 10.000 abone inşallah geçerim. Tek istediğim bu. Ya da 1000. Bilmiyor. Siz elinizden ne kadar gelirse o kadar beni sevindirirsiniz. Bu ikinci videom diye, ikinci gün diye çok heyecanlıyım. Sizi çok seviyorum. Adım soyadımı söyleyebilirim ama hayır. Sonraki videoda söyleyeceğim. Bugün ne yapsam bilmiyorum. Biraz fazla dakika yapsam. Üzgünüm. Bugün belki bayağı konuşarız. Belki hiç konuşamayız. Bilmiyorum. Bugün 15 dakika vermediler bize. Ha? Sadece 15 saniye vermediler. O yüzden bayağı dakika yapmak istiyorum bugün. Bir saat olmaz yani. O kadar da değil yani. O kadar da abartmayalım. Yaklaşık 3-4 dakika falan yaparım. Bilmiyorum. İstediğim dakika yaparım çünkü benim videom. Sizin videonuz değil. Neyse, bu videoyu geçmeyin. Geçenlere de yani ne yapayım? Geçmeyin yani, izleyin. Bu dakikaya kadar izleyenler adamın dibidir. Şimdiden bayağı dakika oldu. İlk defa böyle bir video çekiyorum. Eskiden hep ismi sessiz çekiyordum. Ve ilk defa sizlerle birlikte çekiyorum. İlk defa izleniyor. İşte o yüzden biraz mutluyum. Biraz değil, çok. İşte o yüzden çok iyi mutluyum.
O yüzden ne yapsam? Devam ediyoruz arkadaşlar. Küçücük bir haber vermek zorunda kaldım. Küçücük bir araydı. Devam ediyoruz. Ne yapsam bilmiyorum. İsterseniz 18 yaşıma girince sizin fikirlerinizi alsam. Ve ne yapsam bilmiyorum. Videom 3 dakika oldu bile. Daha da fazlası bekliyorum. O yüzden çok mutluyum. Sonra yanımda 3 tane kalem kutum var. Neden olduğunu bilmiyorum. İlk defa YouTuber olduğumda çok mutlu oluyor. İlk defa YouTuber oldum. Dünyada hiç olmamıştım. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.